Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle Minecraft oynuyorum ve ilk ay yanında Melis var. Melis nasılsın?
İyiyim.
Tamam. Şimdi ne gösterecektik biz? Minecraft'ta
on beş e, gizli şey.
tam on beş bilinmeyen şey bir seri olacak arkadaşlar. İnşallah hoşunuza gider yani öğrendikleriniz. İnşallah içinize yarar diyorum yani. İnşallah Minecraft işte tanıtım bilinmeyen şeyler yaparım adına. Bu arada hemen başlayalım arkadaşlar. Dümdüz olsun dünya tabii ki, değil mi Melis?
Hı hı, evet. E, çünkü düz alanda her şeyi yapabilirsin.
Evet. Düz düz olan. Ya siz şeyde yapacaksınız zaten. Bir Survivor falan oynuyorsanız ya da Game Mode oynuyorsanız işte ne bileyim onun gibi abi. Arkadaşlar bilgisayar bende kasıyor. Sizde kasmıyor, pardon. Özür dilerim bundan dolayı. Geçer inşallah. Şimdi arkadaşlar birinci şeyimiz arkadaşlar bir tane e, domuzu veya başka bir hayvanı çiftleştirebilirsiniz havuçla. Göstereyim, ne yapıyorsun onunla? İki tane domuz koyduk mesela, bakın. İkisi geliyor. İkisi geldi, ikisine de verdiğinizde gördüğünüz gibi çiftleşiyorlar. Sonra çocuk doğuyor. İkinci şey game mode'dayken arkadaşlar. Bakın hani mouse'unuzun tekerleği var ya, hani mouse'un orta tekerleği yani. Orta teker yere gelip bir bloğun üstüne mouse'un orta tekerleğine basarsanız elinize o blok gelir. Gördüğünüz gibi çimen geldi. Slime'a basarım mesela üzerine. Slime'ın şeyi geldi işte. Ne denir ona? Yumurtası.
Yumurtası.
Evet, yumurtası. Çığ slime. O da yeni teşrif. Şimdi ee, bir de daha ne vardı? Daha ne vardı? Hı. Bir tane şey. Kurtun rengi, kur, kurtun tasmasının rengini değiştirebilirsiniz. Nasıl mı? Çok basit. Ben kurtumuzu koyarım. Mesela siyah mı olsun tasması? Alıyorsunuz mürekkep kesesini. Mürekkep. E, köpeğe gelin. Tıklayın. Gördüğünüz gibi simsiyah bir tasması.
Siyah.
Ee, ondan sonra abi sinek girdi. Gir git lan sinek. Tamam. Şimdi ee, başka ne vardı? Şimdi bir bakalım. İnşallah on beş şey yapabilirim. Tam tam on beş yapabileceğimi bilmiyorum arkadaşlar. Ha doğru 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 neredeyse unutuyorum. Bir atı arkadaşlar elmayla yavru bir atı büyütebilirsiniz. Nasıl mı? Hemen bir, bir bakalım. Ama normal elma, normal elma, tamam mı? Yani Golden Apple falan vermeyin.
Hemen koyalım şeyimizi. At nerede? Allah'ım ya. Atı kaybettik. Şimdi atı koyduk arkadaşlar. Küçük. Elma veriyorum. Büyüdü. Biraz büyüdü. Binilmiyor daha. Daha binilmiyor. Biraz daha verelim. Ha, kocaman dana kadar oldu artık. İşte bu kadar basit. Ayrıca arkadaşlar bir zombinin, yani bir zombi bir köylüyü köylü zombiye dönüştürebilir arkadaşlar. Bir dakika. İzleyin ve öğrenin arkadaşlar. Dur, akşam olsun. Kimse var. Ha, tamam. Köylüyü koyduk. Zombiyi de koyduk. Bakın kovalıyor. Ama yani yani olasılığı vardı bunun. Anladınız mı? Yani öldürebilir ama yani şans işi, anladınız mı arkadaşlar? Anladınız siz bence. Şimdi e, bunları böyle koyuyoruz. Tamam, tamam mı? İlk hemen şey yapalım biz, bir tane göstereyim size. Bu neydi? Bunu niye koyduysam. İnşallah size kasmıyordur bilgisayar. Köylümüzü koyalım. Buraya zombimizi de koyalım. Ay köylü kaçtı ya. Köylü niye kaçıyorsun oğlum? Korkma evladım benim. Tamam. Zombi manyak mısın sen? Aa, ilk defa görüyorum arkadaşlar. Zombi köylüyle arkadaş oldu bakın. Oğlum vursana şuna. Hadi saldır. Tamam. Tamam bakın. İnşallah öldürmez. Koyalım zombileri. Aa, öldürdü ama köylü zombi de yapar. Birdi. Başka aklıma da bir şey inşallah gelir. Ne? Tamam. Aha, e, başka bir şey geldi mi aklınıza? Başka düşünelim. Yok arkadaşlar, başka aklıma da bir şey gelmiyor. Bir bakalım aklıma gelir inşallah. Ee, yok gelmedi arkadaşlar. on beş olup olmadığına hiç emin değilim arkadaşlar. Çok çok özür dilerim bundan dolayı on beş dedim ama yani ne bileyim. Gene ismini değiştiririm belki videomu, on beş falan yapmam. Kaç tane yaptım Melis, ben saydım mı sen? Tamam.
Başına kadar saydım.
beş mi?
Hı hı.
Emin misin beş yaptığına?
Biri Yedi.
yedi. yedi şey ya yapmışız arkadaşlar. İnşallah siz sayarsınız. Yazım hatası falan olabilir. yedi de olmayabilir. Hiç kusura bakmayın. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Like atıp yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Ben bir şey demeyeceğim.
Hı?
Ben bir şey demeyeceğim.
Bak, videoda videoda pardon arkadaşlar. Videoda bitmemiş ve istemek istediğim bir şey var mı?
Hmm, evet.
Ne?
Ee, videonun son, sonuna geldik ama ben öteki videolarda yeni şeyler öğreneceğiz, yeni şeyler göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, takipte kalmayı unutmayın. Videoyu bitirmemişim az önce, özür dilerim. Bitiriyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.